Komutanım vallahi. <clears throat> Sonra Serdar Üsteğmen tabii kredi kartını uzattı. Kız böyle 1800 TL deyince komutanım Serdar Üsteğmen'in suratını görmeniz lazım.
<laughs> Komutanım böyle bir ileri gitti geldi, az kalsın bayılıyordu, son anda toparladık gerçekten. Görmeniz lazımdı.
Ulan var ya sizden korkulur yemin ederim. Ama iyi yapmışsınız.
Hakikaten Serdar komutan nerede? İlyas, takipte misin canım kardeşim?
Evet komutanım. Mutfağa yardıma gitti.
Evet.
Buradakiler de bitmişti, iyi oldu.
Serdar anne yemekler nerede oğlum?
Patlayın değil mi? Geliyor, az kaldı.
Çiğdem ama sen yormasaydın kendini, biz yapardık.
Aynen ya, bak uzun süre ayakta durmak senin için riskli. Git otur bence.
Ya ben iyiyim gerçekten, sağ olun. Böyle daha iyi.
Evet, son sucuk. Maalesef başka kalmadı.
Tamam Kubilay, ver.
Oh çok şükür ya. Vallahi eğer bunlar her yerde böyleyse Allah ordumuzun yardımcısı olsun ya. Bu nedir böyle? Doyamadılar anacığım, doyamadılar ya. Şaştım kaldım vallahi.
Evet, öyle. Görüyorsun nelerle uğraşıyoruz.
Ya Serdar senin geriye gitsene. Niye duruyorsun? Biz yaparız.
Kızım içeri giriyorum, trip trip tip tip bakıyor bana ters ters. Yok yani, burası güzel, güvenli. Ben burada kalayım.
Aslı, vallahi sen de iyi pratik yaptın ha. Hemen hemen bütün tim burada.
Hiç sorma. Ama iyi oldu ya, toplandık böyle. Keyifli bence. Güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Hakikaten kim eksik ya?
Ulan ayda yılda bir eve gel, bunlarla uğraş. Yaptığın işe bak ya. Ya bu eşek ölüsü gibi ya. Kıpırdamıyor yerinden Allah Allah.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu hep çekiyorum. Hep de ben arkasını siliyorum. Sen bir yapamadın.
Ya bir hatun bir dur ya. Karnın burnunda. Çocuğa bir şey olacak Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de içime karışıyor ya. Ya hayır anlamıyorum yani. Bu dolabın arkasında ne var ya? Bir günde temizlemeyin. Bir günde temizlemeyin. Toz orada dursun ne olacak ya?
Aman çocuğum çekiver biraz ne olur Allah aşkına. Hiç mi ekmek yemedim Bayram? Açık asılıver işte şöyle.
Takıldı Selver annem. Takıldı, takıldı. Takıldığı için de gelmiyor.
Hadi hadi dikkat dikkat beline dikkat et bak gidecek şimdi.
Ya bir sus Hatice ya. Allah Allah.
Dur bakayım abi. Ha, geldi. Ha, geldi işte. Ha.
Ha.
Ay. Ay leş leş.
Geç. Geçin şimdi temizleyin hadi. Tozu mozu alın ne varsa orada kurtulak hadi. Hadi.
Aferin benim kocam aferin. Bak sen çık bir güzel böyle nefesler al tamam mı? Giderken de bak sana bu kovaları vereyim. Al bakalım.
ya Bırak Hatice bırak sen onları ya. Zaten karnının burnunda ya. Ya bir daha gelmeyeceğim ben ha. Vallahi bak.
Ha, sağ ol çocuğum sağ ol. Ne bunun hali Allah aşkına? Çamaşır suyundan mı oldu bu böyle? Çok gergin Allah aşkına.
Yok abla sabahleyin erken uyandırdım. Böyle surat beş karış gelir biraz daha kendi de. <laughs> Ay leş gibiymiş iyi oldu bak çektirdiğimiz iyi oldu.
Dur sen girme ben hallederim şimdi çekerim şu pisliği.
Yaptığımız işe bak ya. Erzurumlu Bayat'ın haline bak. Kimse görmese inşallah ya. Vallahi rezil olacağız ha. Ana komutanım.
Hayırdır Bayram Baba, temizlik günü mü? Yalnız bak, bu temizlikte kafaya böyle allı güllü bir yazma iyi gider Bayram.
Ya sorma komutanım ya. Ya bizim Muhatçı hamile ya. Ondan dolayı bütün işleri bana kilitliyor. Vallahi bak. Komutanım sen hangi rüzgar attı buraya? Ya gel içeri girek çay içek. Vallahi bak çay da hazır.
Sağ ol baba Erenler, o vazifeyi yaptım ben.
Ya olmaz öyle komutanım. Buraya kadar gelmişsin. Çay hazır diyorum ya.
Ya yok, bir ev arıyorum da arka sokakta bir emlakçıyla görüştüm.
He.
Gelmişken de sen de Bozok Baba'ya bir uğrayayım dedim.
Ha bozuk evde yok. Ama ben emlakçıyla falan konuşurum komutanım. Konu komşuya da haber salarım. O işini hallederek sen merak etme hiç. Ya komutanım gel çayı çek de ben de şu temizlik işinden kurtulmuş olayım ya. Hadi vallahi bak.
Yok yok, sen vazifende kal Bayram Bayat, böyle iyi. Bozok Baba nerede?
Komutanım bozuk sözlendi ya. Eve geldiğinde bağlasan durmuyor artık. Anında Abbas.
Anlaşıldı.
Bayram, Bayram. Bak orada rafın kenarında Arap sabunu olacaktı canım. Hadi onu da getiriver bize.
Dikkat!
Hadi canım.
Komutan içeride. <laughs> Bayram yalnız bak, bu yazma işini sen bir düşün bence. Çiçekli bordo. Bordo yazmalı Bayram. Allı güllü böyle.
Ya komutanım sen de yapma bari ya. Ya Hatice rezil ettin beni ya. Vallahi bak komutanıma rezil ettik. Ayıptır ya. Erkek adamım ben ya.
Ya işte Günay Teğmen de bize hava yapıyor, tamam mı? Dedi ki bu birleşik tatbikat dedi. Şş, komutanım Allah aşkına dinle bak. Bak burası çok iyi. Bu hemen gönüllü oldu, tamam mı? Kendini yazdırdı. Komutanım Allah aşkına ha. Bak neden? Ukrayna'ya gidecekmiş öyle düşünüyor, tamam mı? Kim gitti Ukrayna'ya ya? O gidecek Ukrayna'ya. Neyse bekliyoruz böyle, ne oldu? Afganistan. <laughs> Komutanım. Allah aşkına ya.
İşte. Emredin komutanım. Emredersiniz komutanım. Evet arkadaşlar, her güzel kahvaltının bir sonu var. Haydi.
Karargah mı komutanım?
Aynen kardeşim, haydi beyler.
Afiyet olsun.
Gitmem gerek.
Dikkat et kendine.
Tamam.
Görüşürüz abi.
Hadi dozolar hadi.
Serdar, sen Haydar Yüzbaşı'ya haber ver. Gelsin hemen, tamam mı? Murat sen de Bayram al.
Emredersiniz.
İşimiz acele beyler, haydi.
Komutanım, ne olduğuyla ilgili bilgi var mı?
Bilmiyoruz Kürşat, gidince öğreneceğiz.
Temoiti ile ilgili olmasın sakın.
Ne olduğunun önemi yok kardeşim. Gideceğiz, halledeceğiz, hepsi bu.
Kahve her derde devadır derler. Bak bakalım beğenecek misin?
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Yorgunluğum sanki şimdi çıkıyor. Nasıl yediler ama değil mi?
Bir an hiç doymayacaklar sandım.
Çok tuhaf değil mi ya? Serdar böyle zaman zaman ya o kadar beceriksiz, o kadar sakar, o kadar çocuksu oluyor ki. Ya son zamanlarda hep bunu düşünüyorum. Ya düşünsene, bu adam sınır ötesinde, savaşın ortasında. Dağda nasıl yapıyor bu adam ya? Nasıl yapıyor? Ama ya ben onu böyle seviyorum galiba. Serdar ya. Serdar işte. Ya düşünsene aslında onca cephane, onca silah, kan, kıyamet. Bu yönden de düşününce işte içim sıkılıyor. Sanki şurama bir öküz oturuyor.
Kaan'a ne diyeceksin peki? Hı? Sürekli zembereği kurulmuş gibi. Gözü kara, deli. Her an her şeyi yapabilir. Böyle bir adam işte. Ay, gerçi ben de burada oturmuş abini anlatıyorum sana.
Aman neresinden bakarsan bak dert işte. Aslı biliyor musun şu an annemi gerçekten daha iyi anlıyorum galiba. E bir kahve falıma bakarsın artık.
Ben ne anlarım fal bakmaktan?
Aa, adettir bu. Görümce isterse gelin fal bakmak zorundadır.
Hiç duymadım böyle bir şey.
Nasıl duymadın? <laughs> Buraları nasıl toplayacağız ya? Yavaş yavaş kalkmalıyız artık.
Hadi kalk o zaman.
Hadi. Yatırayım mı?
Yatır hadi yatır. Bence örtünün bir tarafından sen tut, bir tarafından ben tutayım. <laughs> Böyle çöpe atalım hepsini.
Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.